İlk konuğumuz SabancıDx Yönetim Kurulu üyesi ve Başkan Vekili sevgili Hakan Timur. Sevgili Hakan bize kapsayıcı liderlik ve mentorluk konusunda görüşlerini aktaracak. Hakan, söz sende.
Serdar, çok teşekkür ederim. Herkese günaydın. Herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bu güzel günün önemli içerik ve konuşmacılarıyla çok faydalı ve hepimiz için geliştirici olacağına inanıyorum. Nazik davetleri ve katılımda bulunmama vesile olduğu için de sevgili Doktor Rıza Kadılar'a, Serdar'a ve Harvard Business Review organizasyonuna da çok teşekkür ediyorum. Kökeni 3500 yıl öncesine Yunan mitolojisine dayanan, Türk kültüründe daha Osmanlı zamanlarından 13. yüzyıldan beri ahilik geleneğiyle aslında uygulanan, daha modern örgütler, organizasyonlar ve çalışanlar için ise 20. yüzyılın sonları 21. yüzyılın başlarından itibaren daha tanımlı, sistematik bir süreç olarak gündem olmaya başlayan mentorluk kavramının bugün bizi dinleyen değerli kitle için çok tanıdık ve bilindik olacağının farkındayım. Bu nedenle de bu tanımlara çok girme niyetinde değilim. Ancak ben biraz değişimden ve etrafımızda olan bu baş döndürücü değişimlerin, bugünkü temamız olan mentorluk ve liderlik konseptiyle nasıl bir bütünlük ve etkileşim içinde olduğundan bahsetmek istiyorum. Tabii 19. yüzyıldan itibaren bilim ve teknoloji alanındaki buluş ve gelişmeleriyle inanılmaz hız kazanan ve hayatın birçok alanını etkileyen değişimlerin hepsinden bahsetmek bu konuşmanın süresiyle mümkün değil. Ama temel bazılarına değinirsek neler diyebiliriz? İşte ekonomik değişimlerden bahsedebiliriz. Globalleşme, bölgeselleşme, serbestleşme, regüle olma gibi bazıları kendi içinde de zıtlıkları içeren gelişmelerin, bu tür gelişmelerin yanı sıra dünya ekonomisini şekillendiren ana ülke ve oyunculardan yeni nesil para ve değer ölçütlerine kadar önemli değişimler olduğunu görüyoruz. Tabii ve ne yazık ki bunlarla beraber sadece ülkeler ve ülkeler arasında değil, ülkelerin kendi içlerinde de derinleşerek büyüyen gelir eşitsizlikleri ve adaletsizliklerini de. Diğer bir taraftan baş döndürücü teknolojik gelişmelerde kararların otomasyonu olarak adlandırılan yapay zeka, AI bazlı devrimler, robotlaşma, inanılmaz hız ve kapasiteli kuantum işlemciler, enerji ve malzeme teknolojilerinde, mobilitede, biyoteknoloji ve gen bilimi gibi alanlarda bazıları korkutucu da olabilen değişimler. Ve yine kendi içinde belki bir dilema veya zıtlık olarak da tanımlayabileceğimiz teknolojik gelişmeler oldukça insan ve entelektüel sermayenin daha da artan önemi.
Sürdürülebilirliği söylenmesi zor ama moda kabiliğinden olan bir kelimeden ülkeler, devletler, şirketler, bireyler açısından artık çok önemli bir stratejik yönelim haline, hatta iklim acil durumu adlandırması ile bir hayat memat meselesi haline getiren çevresel ve ekolojik değişimler. Belki birçoğumuzun ya ahir ömrümüzde bunu da gördük diyen, dedirten pandemi ve bu pandemiyle beraber daha da hızlanan işin geleceği kavramı içindeki gelişmeler. Çalışma yeri ve modellerindeki esneklikler, yetenek tanımı ve akışkanlığındaki farklılaşmalar, bilgi ve becerilerin, bir faninin iş hayatında belki defalarca yenilenmesini ve dönüşmesini gerekli kılan yepyeni ve hatta daha henüz bilmediğimiz, tanımlamadığımız işler. Tabii birçok alanda daha pek çok değişim ve yönelimden bahsedebiliriz. Ama bugünkü temamız ile bağlantı açısından özellikle son maddenin, yani işin geleceği konseptindeki değişimlerin hayatımıza bugün fiilen giren, fiilen bugün yaşamakta olduğumuz bazı etkilerinin altını çizmek istiyorum. Ofissiz, tam uzaktan veya hibrit çalışmanın inanılmaz hızda bir adaptasyon ile yaygınlaşması. Yaşam boyu öğrenme, sürekli yenilenme, yeni bilgi ve beceriler kazanmanın bir tercih değil, bir zorunluluk, bir mecburiyet haline gelmesi. Dünya genelinde geçerli olan ama özellikle Amerika ve kıta Avrupa'sında belki daha rahat dile getirilebilen çalışan bağlılığındaki önemli düşüşler. Diversity, Equity ve Inclusion denilen, yani esasında tanımlamak gerekirse de farklılıklara değer vermek ve saygı göstermek, eşitlik ki bu anlamda biraz daha fırsat eşitlikleri ve kapsayıcılık kavramlarının sürdürülebilirlik ile birlikte önlenemez yükseliş. Şimdi bu gerçekler ve fiili gelişmeler karşısında şirketler birçok farklı yol ile bu kapsamdaki beklentilere cevap vermek, sorunlara çözümler bulmak, geliştirmek zorundalar. İşte kanımca bu noktada tabii ki birçok başka şeyle beraber kökeni işte konuşmamın başında belirttiğim gibi ta Yunan mitolojisine dayanan mentorluk kavramı ve uygulamaları kendi içinde de yeni yaklaşımlar ve değişimler ile önemli bir araç olarak sahneye çıkıyor ve çıkma potansiyelini içeriyor.
İyi dizayn edilmiş ve iyi uygulanan mentorluk programlarının pozitif bir iş yeri kültürü oluşturmada ve çalışanların bu algısını geliştirmede etkin olduğunu iyi biliyoruz. Ben sadece Sabancı Grubu açısından baktığımda bile şirketler özelinde ve topluluk genelindeki uygulamalarımızın sonuçlarını ve pozitif etkiyi yıllardır görme şansına sahip oldum. Ve bu uygulamaları başarılı kılan faktörlerin de sistematik bir yaklaşımdan, süreç ile ilgili netlikten, güven yaratmadan, sürekli iletişimden ve aynı zamanda takip ve adanmışlıktan, yani kolay vazgeçmemek, pes etmemekten geçtiğini de yıllardır deneyimliyorum. Yine bir başka deneyimim, öğrenimim, mentorluk programı içinde yer alan hem mentee hem de mentorların diğer çalışanlar ile kıyaslandığında çalışan bağlılığında pozitif anlamda ayrışmasıdır. Çünkü tabii mentorluk birçok konuya değiniyor ama mentorluk iş yaşamında karşılaştığımız ve kafamızı meşgul eden, düşündüren, böyle düşündükçe de daha da büyüyen birçok sorunu paylaşabilme imkanı sağlıyor. Ve bildiğiniz gibi sorunlar paylaştıkça küçülüyor. Sadece bu da değil. Bilgi ve becerilerimizi sürekli geliştirmenin ne kadar önemli olduğunu, hatta artık bir mecburiyet olduğundan bahsetmiştim. Mentorluk çok farklı programlar ile birlikte eşlendiğinde çalışanlar için önemli bir gelişim kanalı oluşturması açısından da çok farklı ve önemli bir inisiyatif oluşturuyor. Böyle baktığımızda çalışanlara dokunan farklı gelişim programları, kanalları yaratabilmek ve bu konuda fırsat eşitlikleri yaratmak açısından da önemli bir alternatif oluşturmuş oluyor. Tabii bu kadar değişimden konuştuğumuz bir paylaşımda mentorlukta da değişen, gelişen, evrimleşen sistem ve uygulamalar olması gerektiğini vurgulamak lazım. Bizim de çokça uyguladığımız tersine mentorluk bunlardan biri. Mentorluk, yani en basit tanımı ile belirli bir konuda daha deneyimli ve bilgili olan kişinin daha az bilgili ve deneyimli olan diğerine destek olması, yol göstermesi, yeni beceriler kazanmasına yardımcı olması iken bunun artık yaş ile sınırlanmadığı bir dönemden hep birlikte geçiyoruz. Özellikle teknoloji ve dijital hayata uyum ve gerekli bilgi ve becerileri kazanmak, birçok yönden gençleri, yeni jenerasyonu ve bu yeni dünyayı daha iyi anlamak açısından bu anlamda bunun içine doğan gençlerin daha deneyimli büyüklerine, şirket tepe yöneticilerine mentorluk verdiği bu uygulamadan çok yararlandığımızı, kendimin de müthiş faydalandığını söyleyebilirim.
Ama belki de esas fayda, inanın ki teknik anlamdaki geliştirme etkisinden daha çok organizasyonun değişik yerlerindeki birçok yeteneğin daha görülür ve fark edilebilir olmasını sağlamasıydı. Bunlarla beraber tabii ki hiyerarşik organizasyon kültüründen uzaklaşma, organizasyonun kademeleri arasındaki mesafeleri sıklaştırma ve daha kompakt hale getirmenin de en az bunun kadar önemli değer ve kazanımlar olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla şirket içi mentorluk uygulamalarını bu modern yaklaşımı daha etkin kullanması ve yaygınlaştırmasının programların etkinliği açısından önemli olduğuna inanıyorum. Yine yaşadığımız değişimlerin önemli sonuçlarından birinin uzaktan çalışma veya hibrit çalışma olduğundan bahsetmiştik. Birçok organizasyon dönülmez bir şekilde hibrit çalışma modelleri ile devam ediyor ve çalışan yetenek beklentileri çerçevesinde de devam edecekler. Bu noktada birçok toplantı ve yönetim modelimizde olduğu gibi mentorlukta da e-mentorluk veya uzaktan mentorluk kavramlarını da getirmek, kullanmak durumundayız. Hatta bu yeni çalışma ortam ve şeklinin organizasyonları tanımak, anlamak, bir parçası olduğunu hissetmek, kendi hayat, amaç ve anlamları ile bağ kurmak anlamında yani çalışanları görece daha zorladığını düşünürsek, bu mentorluk çeşidinin ve uygulamasının gelişiminin çok daha önemli olacağı aşikar. Ancak tabii temeli güvene, netliğe ve etkin iletişime dayanan mentorluk sisteminde sanal ortamda yapılacak mentorlukların bahsettiğim özellikleri taşıyabilmesi gerek şirketlerin sistemlerinin ve programlarının gözden geçirilmesine, gerekse de sistem içindeki unsurlara yeni beceriler kazandırılması, yani özellikle iletişim teknikleri açısından gerekliliğini şirketlerin önüne koyuyor. Farklılıklara değer verilmesi, yeşertilmesi ve kapsayıcılık konusuna gelince de mentorluk uygulamalarının bu gözde de evrimleşme ve yenilenme gereklilikleri ortada diye düşünüyorum. Türkiye açısından baktığımızda mentorluk uygulamalarını geliştirmiş, uygulamalarını uygulamaya almış ya da sistemlerini uygulamaya almış. Böyle bir aracı kullanan şirketlerin sayısının hala az olduğunu gözlemliyorum.
Bu görece daha az sayıdaki uygulamalarda da mentorluk süreçlerinin yaygın olarak, tabii organizasyonlara göre farklılaşan çeşitli metotlar ile belirlenmiş potansiyelli çalışanların yeteneklerin sadece dahil edildiği, onların gelişimi için ağırlıklı olarak kullanılan bir yöntem olduğunu gözlemliyorum. Halbuki diversity inclusion, yani farklılıklara değer verme ve kapsayıcılığın, konuşmamın çeşitli yerlerinde belirttiğim gibi öneminin çokça arttığı bu yeni dönemde mentorluk modellerinin organizasyonların içlerinde kendilerini daha yalnız veya görülmemiş ya da duyulmamış hisseden çalışan gruplarına, sosyal, kültürel veya bazen de fiziksel engeller nedeniyle eşit imkanlara ulaşmak konusunda kendini dışlanmış hissedenlere, yönetim kademelerine ulaşmak için hala cam tavanlardan geçmesi gereken kadınlara, sadece dili, dini, ırkı değil, tercihleri konusunda da farklı olan çalışan gruplarına ulaşmak, anlamak, onları desteklemek yaklaşımlarında olması gerektiğine inanıyorum. Kısaca gerçekten kapsayıcı bir şirket kültürünü yaratma önceliği açısından mentorluk programlarının kapsam ve odak gruplarını belirlerken yaklaşım zenginleşmesi ve çeşitliliği kazanması gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Peki bütün bunları niye yapacağız? Biraz rakamlarıyla konuşalım. 2022 yılında Ipsos'un dünyada 95 ülkede yaptığı araştırma, çalışanların %87'sinin uzaktan veya hibrit çalışmak istediğini, iş tercihlerini buna göre yapma eğiliminde olduklarını ortaya koyuyor. Stanford Üniversitesi yine bir araştırması da uzaktan veya hibrit çalışanların diğer çalışanlara kıyasla organizasyonlarına ortalama %9 oranına daha fazla bağlı olduklarını ve işlerini bırakma değiştirme konusunda da en az %50 oranında daha az istekli olduklarını ortaya koyuyor. Tabii eğer gerekli desteği uzaktan da olsa gördüklerinde. Dünya Ekonomik Forumu da dahil birçok kurumun araştırma ve raporları, çalışanların neredeyse %50'den fazlasının 2030 yılına kadar tamamen yepyeni beceriler kazanmak zorunda olduğunu belirtiyor. İş gücü piyasası limitleri çerçevesinde şirketler için gerekli becerilere sahip iş gücünün tamamıyla dışarıdan karşılanması mümkün değil ve çok daha maliyetli. Şirketlerin sürekliliği için bu konuda çalışanlara destek olunması şart.
Yine araştırmalar farklılıklara saygı, eşitlik ve kapsayıcılığı, özellikle gençler ve yetenekler açısından aranılan en önemli şirket kültürü ve uygulama unsurları olduğunu, bu konularda hassas ve iyi uygulaması olan şirketlerin de diğerlerine kıyasla en az %10 oranında daha fazla inovasyon kaynaklı gelir sağladığını, toplam gelir olarak baktığımızda da kendi endüstri ortalamalarının neredeyse %35 üzerinde bir gelir elde etmekte olduklarını gösteriyor. Dünya genelinde çalışan bağlılığının %21'ler seviyesinde olduğunu, yani bir başka açıdan da söylersek, yani çalışanların %80'e yakınının şirketlerine bağlı hissetmediğini söylüyor araştırmalar. Bağlılık ile şirket performansları veya sonuçlar arasındaki bağı hepimiz gayet iyi biliyoruz. Yani tek bir parametre vermem gerekirse, çalışanları yüksek oranda bağlı şirketlerin bağlı olmayan şirketlere kıyasla performansı, örneğin hisse performansı 2,5 kat daha iyi. Özetle daha eşit, daha kapsayıcı ve pozitif bir şirket kültürü yaratmak, bunu da kurumuna sadece beyin olarak değil, kalben de bağlı çalışanlar ile şekillendirmek, büyütmek ve geliştirmek için çok ama çok sebebimiz var. Mentorluk, klasik bildiğimiz uygulamaları ile de yukarıda anlattığım günümüzün şartlarına göre gelişmesi ve değişmesi gereken ve değişen metot ve uygulamaları ile de önümüzde hala önemli bir fırsat ve araç olarak duruyor. Ancak bütün bu değişimlere ve değişim gerekliliklerine rağmen hala değişmeyen çok önemli bir gerçeğin de varlığını unutmadan. Bugün hala bütün araştırmalar ve çalışmalar organizasyonlar açısından önce motivasyona, sonra verimliliğe, sonra da performansa giden yolculuktaki etkisi olan birçok faktöre bakıp incelediğinde bir önemli faktörün diğerlerinin açık ara önüne çıktığını, diğer faktörlere nazaran %75 oranında daha belirleyici olduğunu gösteriyor. Bu da lider ve liderlik davranışları. Sistemler, metotlar, uygulamalar çok önemli. Ama her zaman ve sanırım hiç de eksilmeyecek bir şekilde başarılı dönüşümler, koçluk yaklaşımını ağırlıkla benimseyen ancak durumsal liderlik yapabilen, mentorluk ile kendilerini ve çevrelerini zenginleştiren, zihinsel bariyerlerini ve ön yargılarını yıkmış, farklılıkların gücüne kalben inanmış kapsayıcı liderler ve liderlik davranışları ile mümkün olacak. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyor. Çok verimli bir gün olması dileklerimle tekrar sevgi ve saygılarımı sunuyorum.